Diyor ki Muaz bin Cebel'den Ömer bin Hattab anlatıyor. Mektupta zikretmiş bunu. Diyor ki Esselamu aleyke. Biz bu ümmetin son zamanlarında dıştan dost olup içten düşmanlar olacağı konusunda konuşuyorduk. Ne demek? Hadiste ne diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Diyor ki koyu postuna bürünmüş kurtlar bu ümmetin içinden olacaktır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizleri bu tür adamlardan sakındırıyor. Diyor ki bana yazıp bu ümmetin son zamanlarında dıştan dost olup içten düşman olanların olacağına dikkat çekmektesiniz. Siz onlardan değilsiniz ve bu zamanda da o zaman değildir. Sahabi korkmuş ki biz onlardan mıyız? Yani böyle dost görünüp içeriden düşman olacağımız. Biz onlardan mıyız diyor sahabiler. Ömer radıyallahu anh'ın mektubunda söylüyor ki siz onlardan değilsiniz. O zaman da bu zaman değildir. Biz ne diyoruz kardeşler? Şimdi biz diyoruz ki o zaman bu zamandır ve bize dost görünüp aslında düşman olanlar çok vardır. Geçen hafta ne oldu zaten? Hacı abiler biliyor burada. Geçen hafta ne oldu? Siz şahitsiniz o olaya subhanallah. O zaman diyor sadece kendi için istemek ve korkmak vardır. Mesela bugün filan kardeş hastadır veyahut eşi rahatsızdır. Yani böyle aramızda bir şey yapıp destek çıkacağımıza adam diyor ki ya benim eşim değil ki diyor. Ya niye ben ona yardım edeyim diyor. Yani olan versin. Tamam ya kendisinin de var ama diyor olan versin diyor. İşte o zaman bu zaman öyle insanlar da aramızda çok çoğaldı. Diyor ki bazı insanlar diğer insanları sırf kendi dünyalıklarını elde etmek için isterler. Yani bizim şurada diyoruz ya mesela mescid ilk açıldığı hafta ne diyorduk subhanallah? Bizim birbirimize ne şeyimiz olabilir ki? Bizlerine de interes yani çıkarımız. Ne olabilir ki subhanallah? Ortada bir para mı var? Ortada bir ticaret mi var? Ne çıkarımız var ki subhanallah? Tek çıkarımız var. Allah subhanahu teala'nın rızasını kazanmak. Allah subhanahu teala'nın rızasını kazanıp Allah'ın cennetine böyle selamet bir şekilde girmek. La tahsen. Onlara diyor Allah subhanahu teala üzüntü diyor bile yoktur onlara diyor. Üzülmeyecekler onlar Allah subhanahu teala diyor. Bizi bu dünyada üzdüler, bizi bu dünyada kırdılar. Çocuklarımız, ailelerimiz bize asi oldular, sözümüzü dinlemediler, bize karşı geldiler insanlar. Yani yolda gördükleri zaman işte bu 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 dediler. Parmakla bizi işaret ettiler subhanallah. Fakat ahirette Allah subhanahu teala bize garanti veriyor. Biz Allah'ın dini için yaşadık, onun dini için acı çektik. Tamam mı? İnşallah Allah subhanahu teala da bunları bizim için silip süpürüp çok mutlu yani olacağımız cennete sokacaktır. Allah'ın izniyle.
İnsanlar diledikleri kadar arkanızdan konuşsunlar. Diledikleri kadar sizlere parmakla böyle işaret etsinler. Diledikleri kadar sizlere karşı gelsinler. Vallahi kardeşler, Allah ile olmak budur. Allah ile olmak yalnızlıktır. Allah ile olmak sizi insanların boykot etmesidir. Allah ile olmak bazen aç kalmanızdır, bazen eziyet görmenizdir. Ama muhakkak, tekrar diyorum, Allah'ın sözüdür. Ebedi mutluluğun olan cenneti Allah subhanahu teala bize hazırlamıştır. Bir de Kıyamet Alametleri programımızın bitişinden son hafta inşallah Teala sadece cenneti anlatacağım. Yani ahirette bizleri neler bekliyor? Sadece cenneti anlatacağım. Ahirette bizleri neler bekliyor? Allah subhanahu teala bize ne nimetler hazırladı? Ondan sonra zaten artık Ramazan'a giriş yapacağız. Ahiru davana velhamdülillah.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun hocam.
Sizden razı olsun hepinizden.